Sevdiğimiz bir filmi ya da diziyi bıkmadan tekrar tekrar izliyoruz. Araştırmalara göre her izleyişte aynı keyfi almamızın tek bir nedeni var. O da yalnızlık hissi. Öyle ki severek izlenen o filmler geçici de olsa yalnızlık hissinden bizleri uzaklaştırıyor.
Fight together now.
En sevdiğiniz dizi hangisi?
Game of Thrones.
En çok onu izliyorsunuz.
Evet.
This goes beyond loyalty.
Sürekli izleme isteği neden oluyor sizce?
Ya konusu, oyuncularını falan sevdiğim için, biraz daha fantastiğe kaçtığı için.
Kaç kere izlediniz?
Minimum dört tur herhalde.
<laughs> Hababam sınıfından vazgeçmem.
Gel! Geleyim hocam. Sen söyle bu sporun adını. Sakın güleş olmasın. <laughs> Saçmalama!
Birçok kişi sevdiği dizi veya filmi izlemekten bıkmıyor. Tekrar tekrar izliyor. Uzmanlara göre bunun sebebi psikolojik.
Aynı diziyi ya da aynı filmi tekrar tekrar izleme durumu aslında iyi olma halimizi güçlendirir.
Sürekli televizyonda aynı diziyi veya aynı filmi izlememizin en önemli sebeplerinden biri yalnızlık hissi. Sevilen filmi izlemek kişiyi yalnızlık duygusundan uzaklaştırıyor.
Evet, böyle ev arkadaşı gibi oluyor.
Çünkü e, yeni diziler böyle işte aşk, işte romantizm, işte onda para var, onda para yok bilmem ne. Bu komedi olduğu için yani o replikler çok hoşuma gidiyor.
Alçak tulum, sen mi yaptın lan bu inekleri? Kalleş şişko!
Geçmişe duyulan özlem de aynı film veya diziyi izlemeye neden oluyor.
seksen kuşağı çocuğuyum ben. İçime neşe doluyor. <laughs> Geçmişe gidiyorum, kıpır kıpır oluyorum.
Kafamı dağıtıyor, enerjimi yükseltiyor.
Uzmanlar abartıya kaçmayın diyor.
Çok tekrar eden bir durum ise bu bizim anksiyetif bir birey olduğumuzu da gösterebilir.
Ulan hain domdom!